Merhaba, şimdi ergenlerde madde kullanımının bağlanma stilleriyle olan ilişkisinin incelenmesi adlı araştırma tezimizi size kısaca özetlemeye çalışacağım. Öncelikle çalışma gerçekleştiren grup üyelerinin isimleri Edanur Şenhasırcı, Esra Demirtaş, Gamze Oğur, Hilal Kibar, Rümeysa Kınalı ve Şule Özkeskin'dir. Sorumlu öğretim üyesi Profesör Doktor Tarık Tuncay ve sorumlu araştırma görevlisi Anıl Mayda'dır. Araştırmanın konusu ergenlerde madde bağımlılığının bağlanma stilleriyle olan ilişkisinin incelenmesi. Araştırmanın sorunu, ergenlik döneminde birey kendisinde ve çevresinde meydana gelen değişiklikler ile beraber kendini keşfetmeye, değişmeye ve bir kimlik oluşturmaya başlar. Bu genç birey için zor ve çalkantılı bir süreçtir. Bu süreç her birey için farklılık gösterebilmektedir. Genç birey bu dönemde sorunlarla karşılaşmakta ve bu sorunlarla birlikte kaygılı ve stresli bir dönem geçirebilmektedir. Bu sorunlara bağlı olarak genç birey tütün ve alkol gibi zararlı maddelerin kullanımına yönelebilmektedir. Ruhsal ve bireysel çöküntüye sebep olan bu maddelerin kullanımı zamanla bireyi bağımlı hale getirebilmektedir. Genç bireyler kapsamında toplumun bu soruna çözüm yolları üretebilmek, en başta neden sorusunun cevaplarına yönelebilmemizi gerekli kılmaktadır. Yapılan çalışmalara bakıldığında madde kullanımına yönelmenin birden fazla nedeni olduğu ileri sürülmektedir. Ancak bu konu için ailenin bireyin birincil yaşam alanı olduğu düşünülerek bireye bakım veren ile iletişimi ve bağının nasıl bir etkiye sahip olduğunu inceleyebilmek adına bağlanma stilleri teorilerinden faydalanmanın uygun olabileceği düşünülmektedir. Bu bağlamda sosyal hizmetin bu konuda çeşitli öneriler sunması açısından ergenlik dönemindeki bireylerin madde bağımlılığı ile bağlanma stilleri arasındaki ilişkinin ele alınması araştırmamızın sorununu oluşturmaktadır. Araştırmamızın amacı ergenlik dönemindeki bireylerde madde kullanımının bağlanma stilleriyle incelenmesidir. Araştırmamızın soruları şunlardır. Çalışmaya katılan ergenlerin madde kullanım düzeyleri nelerdir? Cinsiyete göre bir farklılık var mıdır? Arkadaş çevresinin etkisi var mıdır? Anne baba eğitim düzeyinin etkisi, ekonomik düzeyin etkisi, anne baba beraberlik durumunun etkisi ve ailede madde kullanımının etkisi nedir? Çalışmaya katılan ergenlerin madde kullanması eğitim hayatlarını etkiledi mi? Madde kullanan ergenlerde maddeyi bırakma veya azaltma eğilimi nedir? Ve madde kullanan ergenlerin okuduğu okulun madde kullanımına etkisi var mıdır? Bu araştırmada nicel araştırma yöntemine başvurduk. Araştırmanın modeli genel tarama modelidir. Örneklem Ankara Pursaklar'da ikamet eden ve lise düzeyinde olan ergenlerdir. Veri toplama tekniği ve aracı olarak anket formu ve bağlanma stilleri ölçeği kullanılmıştır. Verilerin toplanması sürecinde kovid on dokuz virüsü nedeniyle formları dijital olarak lise öğrencilerine ilettik. Toplamda yüz on iki lise öğrencisi katılım sağlamıştır.
Sorulan sorular sayesinde ulaşılan bilgiler veri girişine hazır hale getirildikten sonra S P S S programına girilmiştir. Ergenlerin bağlanma stillerinin değerlendirilmesi amacıyla kullanılan ölçeğin alt boyutlarına ilişkin puanlar da hesaplanarak programa aktarılmıştır. Birbirinden bağımsız iki kategorik değişkenler arasındaki ilişkiler ise yapılan ki-kare analizi aracılığıyla incelenmiştir. Yapılan analizler sonucundaki bulgular tablo aracılığıyla sunulmuştur. Araştırmadan elde edilen bulgulara göre cinsiyet dağılımına bakıldığında yüzde yetmiş beş oranında kızların çoğunluğu oluşturduğu, erkeklerin ise toplam birey sayısı içerisinde yerinin yüzde yirmi beş olduğu gözlemlenmiştir. Bu ergenlerin yaş ortalaması çoğunlukla on dört on yedi yaşları arasındadır. Araştırmaya katılan ergenlerin madde kullanıp kullanmamalarına ilişkin verilerine bak, verilere bakıldığında yüzde yirmi beşinin madde kullandığı, yüzde yetmiş beşinin ise madde kullanmadığı görülmektedir. Çalışmaya katılan ergenlerin çoğu Anadolu Lisesi'nde eğitim görmektedir. Ailede madde kullanan var mı sorusunda hayır cevabı fazla iken, arkadaş çevresinde madde kullanan var mı sorusunda evet cevap, evet cevabının fazla olduğu araştırmada görülmektedir. Araştırmaya katılan ergenlerin yüzde elli altısı ilk sigara deneyimini yakın arkadaşıyla gerçekleştirdiğini belirtmiştir. Araştırmaya katılan ergenlerin anne ve babalarının eğitim düzeylerine bakıldığında çoğunluğunun ilkokul mezunu olduğu görülmektedir. Annelerin mesleklerine bakıldığında ev hanımları fazlalıktayken babaların mesleklerinde ise birbirlerine yakın oranda olan hizmet, hizmet, hizmet mesleği, teknikerlik, kamu mesleği ve serbest meslek çoğunluğu oluşturmaktadır. Araştırmaya katılan ergenlerin madde kullanımına ilişkin sonuçlara bakıldığında çoğunluk madde kullanmayan ergenlerden oluşmaktadır. Araştırmada madde kullanmama durumunun fazla çıkmasına ilişkin cinsiyet ilişkisi incelendiğinde görülmüştür ki kızların erkeklere nazaran daha madde kullanım oranı daha düşüktür. Bu bağlamda araştırmanın yüzde yetmiş beşinin kız öğrencilerden oluşması, araştırmadaki madde kullanım oranının azalmasına neden olmuştur. Üç boyutlu bağlanma stilleri ölçeğinin sonuçlarına bakıldığında ergenlerin daha çok güvenli bağlanma stiline sahip olduğu görülmüştür. Araştırmaya katılan ergenlerin sayısının çok fazla olmaması ve araştırmanın Ankara'nın belirli bölgesinde sınırlı kalması bu sonuca ulaşım, bu sonuca ulaşılmasının nedenleri arasında gösterilebilir. Araştırma sonuçları doğrultusunda ergenlerin madde kullanımlarının azaltılmasına yönelik öneriler şu şekilde sıralanabilir. Literatür incelendiğinde ergenlerde madde kullanımları ve bağlanma stilleri arasındaki ilişkiye dair yapılan araştırmalar çok az sayıdadır. Çocuk ve gençlerde madde kullanım oranlarının son dönemde artması nedeniyle bu konuda daha fazla araştırma yapılmalıdır.
Madde kullanmaya başlama yaşı çoğunlukla lise çağındaki öğrenciler oluşturmasından dolayı okul sosyal hizmeti alanı açılıp okul sosyal hizmeti uygulamalı hayata geçirilmesi gerek duyulmaktadır. Okullarda sosyal hizmet uzmanı, psikolojik danışman ve öğretmenler bir araya gelerek okullarda çocuklara farkındalık kazanmaları için konferanslar, seminerler verilmeli ve hem ailelere hem de öğrencilere yönelik danışmanlık gibi hizmet çalışmaları yürütülmelidir. Ergenlerin ailelerine madde kullanımları hakkında bilinçlendirici eğitimler verilebilir. Gençlere stresle baş etme yöntemleri konusunda bilgiler verilebilir. Gençlere sigara ve alkole erişimlerinin resmi yollarla denetlenmesi ve bu maddeleri kullanmaları halinde ise kişilerin madde kullanmasının önünde engel oluşturabilecek yapıcı tedbirlerin alınması gerekmektedir. Aile içi ilişkilerin madde kullanımına etkisi göz önünde bulundurulduğunda gençlerin madde kullanımından korun, korumak için ailelerin çocuklarıyla olan iletişimi düzeltme ve güvene dayalı aile ortamı kurmalarında eğitim programları düzenlenebilir. Tezimizi böylece kısaca sunmuş oldum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.